Sokar öyle mi? Sokar. Şey mi sokuyor bunu ısırıyor? Ee, evet. Tü iğneleri ha, var ha, batları var ya ağrı yapıyor. Üç gün ağrı çekersin kolunu hissetmezsin. Öyle mi? O kadar. Hı. Geriye gitti herhalde değil mi? Papa da büyük bayağı oldu. Kepaller de var onlar çaldır aynı yere. Hadi bir tane çek de görelim bakayım. <laughs> ya, Bak, bir şey bir Tabala, büyük gelir. Hadi geldi. Yine mi o sokar? Yine sokar. sokar. Bu iyiymiş. Yine de iyi. Yakaladı bak oğlum.